Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Hepinizin Ramazanı mübarek olsun. Bugün 18-19 Nisan. Şimdi el demirleriyle ilgili birkaç bir şey söyleyeceğim. Kendi gördüklerimi. Şimdi şu el demirleri benim ilk aldığım, ilk 11-12 sene önce ilk acemiliğimde aldığım el demirleri. Bunlar çekişli. Burası bayağı bir geniş. Fakat bunlar çok kaba geldi bana. Kullanamadım ben bunları. Bu da babam sonra, babamın arıları vardı. Babam sonra bana devretti onun çeki el demiri. Aynısı. Çok kaba geldi bunlar arkadaşlar bana. Kullanamadım. Bu şekilde. Sonra bunu aldım. Bu da kalın geldi. Böyle çıtaların aralarına şey yaparken çok kalın geldi ve bir de çıtayı böyle kaldırdığımız zaman, yanaklarından kaldırdığımız zaman buraları ince olmadığı için kullanamadım bunda. Bu da kaba geldi tutması filan. Sonra bunu aldım. Bu ufak, gerçekten çok kullanışlıydı. Çok kullandım bunu. Ama bunun bir sorunu var. İşte böyle beyaz oldu bu. Şu anda kirlenmiş. Beyaz olduğu için otların arasına filan düşüyor. Böyle kaybettiğim birkaç tane oldu bundan. Bu modelden. Küçük bir şey. Yani kullanması gayet kibar. Kaldırması, kenarlardan kaldırabiliyorsun. Aralayabiliyorsun. Güzel kullanışlı. Bunu aldık. Sonra şunu aldım. Paslanmaz diye güzel bir şeydi bu. Bayağı da bir para verdik buna. Bu da dediğim gibi böyle ayrılaması güzel çıta aralarını. Fakat böyle bu şekilde aralayabiliyorsun. Fakat kaldırırken bunda da sorun çıkartıyorsun. Sonra ama gayet kullanışlı. En kullanışlısı bu geldi bana. Bu da gayet kullanışlı. Sonra bunu aldık. Bunu denemek için aldım nasıl diye. Ya arkadaşlar bunu <laughs> öyle bir şey ki yani böyle kaba bir şekilde bakın tutuyorsun. İşte aralamaya çalışıyorsun. Ve çok hiç ergonomik değil yani. Ve çıtayı aldığın zaman böyle ortadan aldığın zaman mesela böyle kaldırıyorsun, bakıyorsun ya, o arada hani dalgınlığına geliyor. Sen ana arıyı arıyorsun veya yumurtaya bakıyorsun. O ara dalgınlığına geliyor. Hafiften elini gevşetiyorsun. Gevşetince lak diye bir taraftan düşüyor.
Yani bunu hiç kullanamadım. Hiç hoşuma gitmedi. <laughs> Bayağı da bir para verdik buna. Ondan sonra gereksiz yere aldık yani bunu da. Sonra bunu aldık Apimaye'den. Bu pança. Şu anda bunu kullanıyorum. Hem ayırt etmesi, hem kaldırması, hem buradan sıyırması çıta üzerlerini çok güzel. Bu hoşuma gitti yani. Yani bunların içlerinde en kullanışlısı bununla bu geldi arkadaşlar bana. Bununla bu çok hoşuma gittiler. Bunu da böyle olmadığı zaman bazen böyle kullandığımız oldu ama işte iskarpile. Böyle arkadaşlar. Bunların içlerinde en kullanışlı bu geldi. Bu pança güzel. Böyle taktırdığın zaman ama bunda şöyle bir durum var. Şimdi taktırıyorsunuz ya yandan. Sol tarafta olacak bu ağız tarafı. Mesela solaklar sol tarafa yaparken bu sol taraf şeye değiyor, duvara değiyor. Onu ayarlamanız gerekiyor. O zaman tersten yapmanız gerekiyor. Ama güzel, bunun çok keskin uçları. Çok güzel sıyırıyor. Keza bu da çok güzel sıyırıyor. Çok keskin. Bunun o kadar sıyırması güzel değil. Ama iş görüyor yani. Bundan bir tane kaybettim. Evet arkadaşlar, şu anda bunu kullanıyorum. Şunlar inanın hiç gerek yok. Almaya gerek yok yani. Bunlar çok kaba. Hele bu, özellikle bu hayli hayli kaba. Bunlar tamamen acemilik işleri. Bunu da tavsiye etmiyorum. Ben kullanamıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi çıtayı böyle tutturduğunuz zaman tak, çıtanın bir tarafı böyle hafiften elinizi gevşettiğiniz zaman düşüyor. Peki, el demirleriyle ilgili birkaç bir şey söylemek istedim. Hepinize iyi günler. Kolay gelsin. Allah'a emanet olun.